Ankilozan spondilitin farklı yönleri üzerinde durmaya çalıştık bugüne kadar. Bundan sonraki videolarda da yine farklı yönler üzerinde durmaya çalışacağız. Bu videomuzun da konusu korku ve ilerleyen yıllarda ankilozan spondilitin nasıl ortaya çıkışı noktasında olacaktır. Çocuklarımızın korktukları veyahut da bu konuda hissettikleri duygularını çok önemsemeyiz. Ama küçükken yaşanmış bir tedirginlik, zihin ve bilinçaltına kazınmış bir korkunun aslında ilerleyen safhada 10 yıl sonra, 20 yıl sonra kalça romatizmasına zemin hazırlayacağını hiç de düşünmeyiz. Birçoğumuzun çocuğu sık sık idrar yolu enfeksiyonu olmaktadır. Veyahut da piyelonefrit dediğimiz böbrek ve daha yukarı safhalarda enfeksiyonlara maruz kalmaktadır. Bunlara karşı biz tedbirler veririz ama bunun daha farklı boyutlarının olabileceğini hiç aklımıza getirmeyiz. Ne sağlık camiası olarak ne de bir insan olaraktan. Oysa ki bunlara biz daha geniş yelpazede dünyadaki farklı literatürlere baktığımızda bunların arkasında hiç ummadığımız şeyler çıkabilmektedir. Ve korkunun aslında böbrekle ilişkisini biz bilmiyoruz normal klasik öğretimimiz içerisinde. Oysa ki böbreğimizin dışa duygu vurumu korkudur. Ve eğer bir insanda sürekli bir korku hali, herhangi bir nedenle sıçramaları, tedirginlikleri, huzursuzlukları ona hakimse bilin ki bu insanın daha küçük yaşlarda ve çocukken 5 yaşında, 6 yaşında, 7 yaşında veyahut da daha küçükken yaşadığı çok önemli bir travmasının olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Korku böbreklerin fonksiyonlarını aşağı çekebilecek ve enerjisini düşürebilecek bir duyudur. O zaman eğer bir çocukta korku hakimse, sürekli bir şeylere karşı ani panik yapma ve korkuya kapılma duyguları ön plandaysa bu çocuğun böbrek fonksiyonlarında, böbrek enerjisinde çok ciddi aksamalar yaşanacaktır. Biz zaten böbreğin kemik iliğiyle normalde de bir bağlantısının olduğunu bilmekteyiz. Eritropoietin gibi hormonlarımız böbreğimizden salgılanarak kemik iliğinin üretimine çok önemli tesir ve etki oluşturmaktadır. O zaman böbreğin fonksiyonlarını düzeltmek ve bunun aslında ankilozan spondilitle ilişkisini ortaya koymak istiyorsak korku duyusunun da vücut üzerindeki tesiri üstünde durmamız lazım. Böbrek bir taraftan korkuyla irtibat halindeyken bir taraftan da kemiklerin yönetimini çok önemli bir şekilde üstlenmiş vaziyettedir. O zaman Doğu tıbbı veyahut da farklı literatürler böbrek yetersizliği, böbrek enerjisindeki düşüş ankilozan spondilitin oluşumunda çok önemli bir etkendir. Ankilozan spondiliti çözmek istiyorsak Böbreğin enerjisini aşağı çeken bir kısım etken ve faktörler üzerinde durmak zorundayız. Böbreğin etkilendiği birçok neden vardır. Bunların arasında soğuk vardır. Bunların arasında diyafragmanın işleyişindeki problemler vardır ve bugünkü konumuz olan korku duyusu vardır. Korku duyusunun yönetiminde vücudumuzdaki bir kısım biyolojik altyapıyı düzeltirken bilinçaltı dengesini sağlayamazsak biz ankilozan spondilit mücadelemizi yetersiz ve eksik yürütmüş oluruz. Duyularımızı, hissettiklerimizi, organlarımızı ve biyomekaniği bir arada inceleyip bunları bir bütün olaraktan ele alabilirsek hastalığın çözümünü daha iyi bir şekilde ortaya koyabiliriz.